Ali abim, akız kafan yağsızlıktan bozulmuş. Komple değiştirdim. Arka sağ bilyan bozuk. Değiştirdim. Arka amortisörlerin patlak. Çalışmıyor. Bak, hiç hareket yok. Amortisörlerini de değiştirdim. Bujilerini, buji kablolarını da değiştirdim abi. Buji kablolarını da burada. Bujileri nereye attık bunu? Bujinin kafası mafası bitmiş abi, erimiş. Bujileri mujileri değişti, bilgin olsun. Şu Z rotlar da bozuktu, onları da değiştirdim.